Arkadaşlar günaydın. Cumartesi yine bir hafta sonu. Bugün -15. Aşırı bir soğuk var. Videonun başında da gördünüz. Her taraf kar buz. Ne yapıyoruz? Ormana gidiyoruz. Doğaya gidiyoruz. Doğa yürüyüşü yapacağız. Ve bunları da sizinle birlikte paylaşacağım. İsveç evlerini göstereceğim size. Yılbaşı kutlamalarında nasıl ışıklandırmışlar, neler yapıyorlar, nasıl kutluyorlar, bahçe düzenlemeleri nasıl, bunları göstereceğim elimden geldiği kadar. Hazırsanız video başlıyor.
Arkadaşlar günaydın. Cumartesi yine bir hafta sonu. Bugün -15. Aşırı bir soğuk var. Videonun başında da gördünüz. Her taraf kar buz. Ne yapıyoruz? Ormana gidiyoruz. Doğaya gidiyoruz. Doğa yürüyüşü yapacağız. Ve bunları da sizinle birlikte paylaşacağım. İsveç evlerini göstereceğim size. Yılbaşı kutlamalarında nasıl ışıklandırmışlar, neler yapıyorlar, nasıl kutluyorlar, bahçe düzenlemeleri nasıl, bunları göstereceğim elimden geldiği kadar. Hazırsanız video başlıyor.
Evet arkadaşlar. Burası fena halde soğuk. Gölün kıyısına geldik ama göl hiç görünmüyor bile. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Göl tamamen buz tutmuş geçen haftadan. Bir de üzerine kar yağdı şu an. Gölün üzeri tamamen kar. Ve altı da tamamen buz. Aynı böyle şey gibi, pasta gibi, yaş pasta gibi görünüyor. Şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, burası tamamen büyük bir göl. Şurası tam tam şu noktada başlıyor su. İsterseniz size göstereyim. Bakın. Ben şu an suyun üzerindeyim. Bakın şurası tamamen, burası tamamen su. Bakın. Burası tamamen su. İşte devam edelim. Karşıda. Ama hissediyorum. Hissediyorum. Yumuşama var biraz. Bakın arkadaşlar. Şurada hatta su var. Biraz yumuşamış. Balık mı tuttular acaba? <laughs> Burada ne yaptılar? <laughs> Bakın arkadaşlar, duyuyorsunuz sesi. Şu an hemen hemen burası buz olmasaydı herhalde şu an tam boyuma kadar ya da göbeğimin altına kadar gelmiştim suyun. Kıyı şeridi şurası. Şuradan hemen suya doğru gideyim. Ama <laughs> korkarak da gidiyorum arkadaşlar. Burası çok kötü. Bakın. Burada balık mı tuttular acaba? Ne yaptılar? Bakın arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü su burası. <laughs> Evet. Fazla da action'a gerek yok. Ama insanlar yürümüş burada. Bakın. Arkadaşlar, biz varlığımızı her yerde belli ederiz. Şu işareti buraya koydum. Buraya gelen olursa anlarlar ki burada bir Türk yaşıyor. Ona göre akıllı olacaklar. <laughs> Çizdim arkadaşlar buraya. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Biz her yerdeyiz. Oba. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı da fazla yıpratmadan. Çünkü hissediyorum su yumuşuyor. Şunu helikopterle falan gezerlerse görecekler arkadaşlar. Zaten bu bölgede yaşayan Türk kim var? Bakacaklar, beni bulurlar direkt. <laughs> Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi İsveçlilerin evlerine bakalım. Ormandan devam edip İsveçlilerin evlerine doğru gidelim. Bakalım ne süslemeler ne yapıyorlar. Haydi bakalım.
Arkadaşlar burası yolun üzerinde tam buz tutmuş. Burası bir çevre yolu. Daha doğrusu ana yol diyebiliriz. Hatta ve hatta şöyle göstereyim size. Bakın. Burası çevre yolu tamamen buz tutmuş arkadaşlar. Belediye otobüsünden başka hiçbir otobüs, hiçbir taşıt çalışmıyor. Hem de şu an hafta sonu burası. Bakın arkadaşlar. Felaket bir şekilde bir soğuk kesiyor suratımı, anlatamam size. Şimdi şuradan hemen sola döneceğim evlerin arasına doğru. Yoksa burada bu yolun kenarına devam edersem herhalde eve kadar radyatörü patlatırım. <laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. Bildiğiniz buz pisti üzerinde yürüyoruz ki düşünün, biz bu yollarda otobüs kullanıyoruz. Hemen şuradan dönelim yoksa bakın arkadaşlar araç geliyor. Çivili lastikler var. O yüzden çok rahat gelebiliyorlar. Sıkıntı olmuyor yani. Şuranın güzelliğine bak. Neymiş bu? Ford. Güzel arabaymış. Ford. Alırsın Ford, olursun Lord.
Arkadaşlar, çok fena soğuk var, dayanamıyorum. O yüzden videoyu fazla uzatamayacağım. Eve kaçıyorum hemen direkt. Evden çıkınca %100 şarjım vardı. Hava çok soğuk olduğu için şu an şarjım %12'ye düştü. Aşağı yukarı 20-25 dakika dışarıda kaldım. Şimdi eve gidiyorum. Maalesef hava çok kötü, bakın. Yerler buz. Hafiften güneş var ama şuradan da göstereyim. Ama çok soğuk arkadaşlar. Yani nefes kesiyor. O yüzden fazla devam edemeyeceğim. Bu video bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı hafta sonları diliyorum size. Görüşmek üzere.